Her şey bir anlaşmayla başlar. Müşterilerimizin ihtiyaçlarına uygun çözümleri sunmak için titizlikle çalışıyoruz. Anlaşma sağlandıktan sonra, projeye özel hazırlıklarımıza başlıyoruz. Santrallerimizin imalat süreci, en yüksek standartlara uygun olarak gerçekleştirilmektedir. İleri teknoloji ve uzman ekiplerimizle, her aşamada kaliteyi garanti ediyoruz. İmalatın tamamlanmasının ardından, sevkiyat süreci başlar. Dünyanın neresinde olursanız olun, ürünlerimizi güvenli ve hızlı bir şekilde teslim ediyoruz. Müşterilerimize zamanında ve sorunsuz teslimatın sözünü veriyoruz. Son adım olarak, santrallerimizin tam kapasiteyle çalıştığından emin olmak için test üretim aşamasına geçiyoruz. Bu süreçte, her detayın mükemmel olduğunu garanti ediyoruz. Mega Beton Santralleri olarak, her zaman en iyisini sunmak için buradayız. Projelerinizde her adımda yanınızdayız. Güven ve kalite için bize güvenin. Birlikte büyük işler başaralım.